Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi ben yine her zamanki gibi bebeklerin başındayım. Bebek bakımı sürekli takip istiyor, bakım istiyor, gözetim istiyor. Sularına bakmak, çürüyen yapraklarını temizlemek gibi bakımlara ihtiyaç duyuyorlar. Bu saksımın altına bir şey koymam lazım. Yükseltmek için, aynı seviyeye getirmek için. Ee, yavaş yavaş büyüyorlar. Yani artık e, her hafta her hafta gerçekten e, fark görülüyor. Bebekler büyüyorlar. Toprak değişimleri başladı. Saksı değişimleri başladı. Ee, burada melakom var. Ee, bu saksı Blue Waves diye aldım. İnşallah bunu da büyütmeyi başarırım. Ee, baktığım zaman Blue Waves normalde böyle bir bitki değil ama altlardan sürekli yaprak kurutuyor. Biraz toparladı. Şöyle bir e, kendine geldi. Drops e, ikinci alışım. Bunu da kaybedersem bir daha Raindrops almayacağım. Çünkü yapraktan e, bebek vermiyor Raindrops. Pitkawi böyle e, sulama yaptım biraz kenarlarından bebeklere verirken e, şöyle bir takviye ettim. E, yumuşamalar anca toparladı. Böyle e, dolgunlaştı sukulentler. Çok susuz bırakmıştım. Bu aurikulam falan taş gibi oldu. Gerçekten iyi, suyu sevdi yani. İhtiyacı varmış. Bu da birlikte diktiğimiz büyük aranjman, büyük saksı. Bunlar da toparladılar kendilerini. Renkleri falan çok güzel. Bu e, crispet'ların renkleri turunculu, mavili, harika bebek yapıları var, formları var. Çok güzeller. Hepsi de mutlu, mesut görünüyorlar. Suyu görünce daha güzel oluyorlar. Pinklerim, çelikler köklenmişti. Bunları birlikte dikmiştik. Burada bir saksım var. Böyle astım. Bu e, Mauna Loa veya e, neydi? First Lady ama şu an hangisi bilmiyorum. Böyle bu Purple Pearl, iki tane Purple Pearl'im var arkadaşlar. Bununla şu bakın renk aynı. Ortadaki farklı. Bu Metallica olabilir. E, aradaki farkı renkten, e, içindeki pigmentlerden anlayabiliyoruz. Aynı konumdalar ama ton farkları var. Burada da güzeller güzeli Dusty Rose'umuz.
Böyle bakın agavodisler çok güzel oldu. Rozetler büyüdü. Bu e, büyükten bayağı bir yaprak almıştım. Kocaman bir rozet oldu. Ee, buralara su verdim. Biraz bu saksım yarım kaldı. Aklıma geldi, hemen videoyu da açtım. Kalan yerleri de beraber sulayalım diye. Şuna bayılıyorum. Gül formunda, mavi gül gibi. Hep de yapraktan çift rozet veriyorlar arkadaşlar. Ee, teklisi daha denk gelmedi bana. İkili, üçlü genelde. Ee, kimden aldıysam o saksıları e, tanıyorum. Yani saksıların içindeki bitkileri e, her aldığım kişiden e, o bitkileri tek saksıya dikerek e, gözlemlemeye çalışıyorum, takip etmeye çalışıyorum. E, burada Red Ruby'm, bunu sabırsızlık yaptım. Biraz erken koydum. Daha dolmadı yaprakları suyla, su terapisinde inanın bir ay kadar bekleyebilirdi. Yani o kadar susamışlar. Ee, yani su terapisiyle kendine getirebiliyoruz bitkileri, kökleyip suya koyarak. Böyle yeni aldığım türler hepsi. Ah çok çok canımı yakıyorsun Albert. Hiç hiç yüzümü güldürmedin benim. Burada da yine güzellikleri böyle gözlemlemek, takip etmek, büyümelerini görmek mutlu ediyor. Ortasına toprak gelmiş. Böyle devam edelim. Ee, sulamaya da kaldığımız yerden devam edeyim ben. Şuradan şöyle bakın, ileride Kubit Frost anca yok, Kubit, Kubit e, toparladı kendini, ahtapot gibi alt yaprakları saldı tamamen, suyu ihtiyacını o yapraklardan gördü. Orta toparladı böyle Pikrus. Şu ortadan da sürekli otlar çıkıyor. Hava hala soğuk arkadaşlar. Böyle arada balkona çıkıp e, gördüğüm otları koparmazsam daha sonra koparması daha zor olacak. Kökleri güçlenir. Çıkmaz, dibinde kalır. Sürekli tepelerini almış olurum. Böyle bakın şu türü. Şöyle suyumu da alayım. Şuradan sulamaya devam edeyim. Bunlar mendozalarımız. Mendozalar hepsi çiçek sapı verdi.
Şöyle. Bebeklere genelde su veriyorum arkadaşlar. Ee, az önce yine yağmur şöyle bir yağdı geçti. Ee, ama benim sukulentlerime yağmur gelmiyor. Çok böyle e, rüzgar eşliğinde olması lazım ki işte serpkin yağarak e, yağmurdan sulansın. Onun haricinde yağmur yok ama benim bahçem e, stokta bayağı bir yağmur suyum var artık. Yağmur suyuyla sulamaya devam. Bittikçe devam edeceğim. Ta ki artık yağmur yağmazsa çeşme sularına kalacağız. Böyle bakın yavaş yavaş etrafından suyu rozetlere değdirmemeye çalışıyorum ben. Her ne kadar yağmur suyu hani zararlı olmasa da bile ben üzerlerine gelmesini çok öyle istemiyorum. Kazayla öyle gelirse de hiçbir zararını da görmedim. Hep kontrollü sulama arkadaşlar. Kontrollü suluyoruz. Ee, muhakkak aradan bir hafta geçsin. Hep bir hafta arayla en azından sulama yapalım. Yoksa e, biliyorsunuz yaprak dökülmeleri en sevmediğimiz, en korktuğumuz, bir de sinsice kökten çürüme gelirse o yine en çok sevmediklerimizden. Rozetler büyüyorlar, tutibanslar harika oldular, gül gibiler formları. Ee, şu kütür kütür oldu, topladı kendini. Alt yapraklarını daha almayacağım. Oradan devam etsin suyunu almaya. Ee, güzel yani. Bakın bu e, Magic Red'lerim de toparladı kendini. Şöyle taş gibi oldular gerçekten. E, suyu seviyorlar. Bu e, perle türleri. Aynı türler biliyorsunuz. Birçok hibrit türleri var. E, bu da yaprağını alırken maalesef kökü de gitti. Tekrar köklensin diye böyle buraya koydum. Yapraklar dolgunlaştı. Güzel oldular. Ee, kütür kütür diyoruz ya, öyleler. Bu birazcık burada. Bu, evet, bu trompete, bakın trompetenin minnacık ama şeyleri var, kabarantıları var. Buna biraz su vereceğim kenarda. O susuz kalmış. Yani bunlara e, haftada bir de versek arkadaşlar e, bol bol verelim. Bol bol verelim ya da azar azar haftada iki kere, yani üç dört kere arayla azar azar verin. E, ya artık e, insan hissediyor yani e, yaprağından o rozetin e, Böyle mutsuzluğundan, ihtiyacını az çok böyle dilinden anlamaya başlıyoruz. Tecrübe edine edine. E, ne istediğini söylüyor bize bitki. Alt yapraklar sararıyor, yumuşuyor, buruşuyor. Ortalar sertse, kenarlardaki su-, e, ilk yapraklar eğer yumuşaksa su ihtiyacı var demek. E, yaprak dökülmesi, e, olabiliyor. Dikkat etmek lazım. Sık sık, e, anam bakın kumruları gördünüz mü oradan? Tabii fileden gelemiyorlar artık. Onlar da yuva yapıyorlar. Yeni yavruları için, e, yumurtaları vardır yuvalarda hep. Hepsi böyle artık ortalıktalar. Bu burada köklenmiş. Bakın şöyle. Da ben bunu, e, şöyle ayrı bir saksıya dikeyim. Burada hazırladım saksılarımı böyle ihtiyaç halinde hemen aktarmak için. Orada biraz daha yumuşak olduğu için toprak köklenmesi biraz artsın. Daha sonra buradan alırım. Yine olmadı başka bir yere aktarırız. Şöyle şu şekilde seviyorlar. Alt yapraklarını görüyorsunuz nasıl yumuşamışlar. Onlara suyu biraz fazla vermek gerekiyor. Böyle şu hot pinklerin artık bir an önce büyüyüp ortalığı renklendirmesini istiyorum. Büyük büyük kocaman kocaman olsunlar inşallah. Şunlar hep bebek. Yer örtücüler. Onlar suyu seviyor. Bu şekilde sulamaya devam edip bitireceğim. Şöyle bunlar da büyüyor çok şükür. Yerini sevdiler. Bu şekilde. Artık e, Nisan ayı arkadaşlar, e, Ramazan bitmek üzere. Perşembe günü e, Arife, e, bayram yaklaşıyor. Artık bayram temizlikleri, hayırlısıyla Ramazan Şerif ayını atlatıp mübarek Ramazan bayramımıza da hazırlıklar, evde temizliktir, bir telaşeye gireceğiz. Yavaş yavaş. Ee, çok çabuk geçti bana göre Ramazan ayı. Çok çok çabuk geçti. Ee, alışıyor, mideler alıştı. Bir rahatlık oluştu midelerde. Böyle bir e, dinçlik, bir hafiflik hissediyoruz. O bir hafta birazcık alışma e, döneminde sarsabiliyor tabii ki.
E, toksinleri atmaktan e, biraz halsiz düşebiliyoruz. Ama çok şükür geldi, geçti, bitti bile yani. Böyle arkadaşlar, e, bugün de benim yaptığım işlemler bu kadar. Bir kontrol yaptım. Su ihtiyacı olanlara sularını verdim. Bu yukarıya biraz askılıkları artıracağım. E, tel çekeceğim. Onu da yine göstereceğim size. E, umarım e, videomu da yine beğenmişsinizdir. Küçücük böyle bir sohbet eşliğinde e, anlatabildiğim kadar anlattım ve bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.